Şerefsiz bota bak. Köşede bekliyor. Ben bir geldim. Operto Kortopura.
Çok ko- çok komikti ya.
<laughs> Üstüme zıpladı ya.
Çok komik.
Adam iyi ki
Çiçeği ipne.
Şuraya açayım.
Gel gel gel.
<laughs>
Şuraya bir yardım ya.
Geldim geldim. Dur dur dur. Hmm.
Kapan koymuş, ona sıkıldım ya.
İçeri girdim içeri.
Oo, oh oh koydum bunlara ya. Koydum koydum. Öyle bir koydum ki bunlara.
R bir, R bir, R bir ya.
Bunları, bunları öyle bir koydum ki ben var ya.
Bravo be.
Aynen kardeşim benim. İkisini birden aldım tek vuruşta. Siktirin gidin şimdi.
Aa, ne vurdu lan bana?
<laughs> Ben vurdum.
Tam da önüne nefes çıkarmıştım ya.
<laughs> Kim havada öldü?
Resul Resul. Tam atlayacak yer.
Yine.
Kılıç nasıl kalmış? <laughs> Benim adamın silahı nasıl kalmış? Gördün mü? Bak bak. Arkaya bak arkaya. Silah gör. Şimdi şimdi.
Usta ben kaçar. Ben kaçar usta. Hiç boşuna koşma.
Gelen varsa Resul.
Var var sağdan var sağdan var sağdan var.
Kolu tutuyorum. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Aç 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 aç.
Hop siktir gitti.
Sen nereye koşuyorsun usta? Nereye koşuyorsun?
Aa, şunu şunu çok az canı var. Mahlut mahlut.
Pervane.
Ha.
Muinettin Pervane ama.
Aa bana. Aa. Bekir abi bana.
Aa! Ne abi? Harun perişan etti bizi orada ya.
Dur dur dur. Hayır hayır. Bekir abi bana peri yaptı, yere düştüm ya.
Girdim oraya girdim.
Evet, revenge.
Geldim Hakan abi.
Revenge. Revenge. Allah Allah. Yarım saattir adamlar beni ikili araya alıyorlar. Revenge gelmiyor ya.
Ah sığır.
Ah. Duvara takıldım.
Siktir git ya.
Ah. Duvara Mükemmel misin?
İki yazar bana.
Aa. He.
Ay ay ay.
Dur dur. İn aşağı.
Pardon. Birisi A'ya gelirse eğer A'da en az.
Direkt öldü.
Şuna şuna çok az.
Çaba Lonca'ya geldi.
Bağladım, çok az enerjisi var.
Defeat.
Aşağı gitti adam.
Ne oldu?
Bekir abi, Bekir abi, Bekir abi, Bekir abi.
Aa, tarça kortu yaptı bana ya. Şeye, ha, ha. Dikkat et. O da kaldırıyor, o da kaldırıyor, o da kaldırıyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam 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 ben geliyorum, gelin gelin gelin.
Lan hataya bak ya. Hataya bak ya. Boss. Ding dong kajı yapsam keçiyi alacağım ya.
Geliyorum.
Ee, ha, gitme gitme.
Hataya bak ya.
Ha, üstüne atlayacağım.
Hı hı. Bakmadan yaptım onu. Bakmadan yaptım onu.
<laughs> Adamsın lan Resul. Böyle böyle her şey yapacak Resul.
Aa! Yılan aşağı atmadı.
Nerede?
Kaçamazsın kardeşim, tutuyorum burayı.
<laughs> Resul'e bak. Oyunu, oyunu oynayamadım adamın yaptığından ya.
<laughs>
Ha, dur dur dur. Boru boru boru. <laughs> Bravo Resul.
Oyunu oynayamadım ya.
He, merdivende duracak he.
Bu adamların
Oldu.
<laughs> Mertay kardeşim.
istiyor.
Sana bir özgüven patlaması gelmiş. <laughs> Resul mükemmel hamleydi. Lan pezevenk. Toş ya. Vurup vurup kaçıyor, uzağa gidiyor ya.
Ee,
Ben, ben.
Kolu kıracağım ibne yüzünden.
Adamın var ya minnacık canını aldım. Minnacık.
sen nereye gidiyorsun babacığım ya?
Minnacık canını aldım herifi. Minnacık. Sana güvenim de diğerleri ibne. Aa, revenge geldi lan.
Dur bakayım. Aha.
Aha. Aa.
Aa, nasıl kaldı?
Aa nasıl oldu?
Aa, nasıl kaldı?
Aa lavuğa bak.
Şansa bak ya. Nasıl öldüm ya?
<laughs> Nasıl kaldı herif? Oh.
Ne oldu?
Oh. Oh.
Çok az canı var kimsenin ya. Çok güzel, çok güzel. Oh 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 oh. Heart port. We are heart. <laughs> Ortalık karıştı.
Ya harita yapıyorlar orada.
<laughs> Geldim geldim resmen.
Yapmıyorum ben göbeği ittiriyorum.
Hı hı.
Göbek bende.
Evet. Sorry kardeşim.